Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta kutu, kutu açılımıyla başlıyoruz. Şimdi ücretsiz kutu var mı? Hiç yok, ücretsiz kutu yoksa direkt şuradan ödüllerden başlayalım. Bismillah. Bir ekran büyüyor bu arada, telefonun özelliği. Ee, kime versem sekiz yok, sekiz bite mi versem? sekiz bite vereyim. Tamam. Devam edelim. Kaç? üç yazdı. dört yazması gerekiyor. Bismillah. Hadi ya, üç yazdı. Çok hızlı tıklayınca ekran büyüyor. Şu kutu. Hadi. iki yazdı. Bunlarda da üç yazınca veriyor, yanlış bilmiyorsam. Hadi. Bismillah. Hadi. Mega kaç? Kaç yaz? beş yazdı. Of ya. Neyse, birkaç tane daha mega kutu var. Ne? Jeton katı çok güzel geldi. Hadi. İnşallah öbür mega kutudan güzel bir şey çıkar ya. Hadi. Bu arada arkadaşlar başka bir oyunun daha kutu açılımını yapacağım, oynadım. Ah, bir şey çık yok, çıkmadı. otuz tane şey çıktı. Bu sefer kime verse? sekiz bite mi versem yine? Allah. <laughs> sekiz bir tabanca mini çıktı. Ah, mega kutu, bismillahirrahmanirrahim. Hadi kaç yazdı ya? beş yazdı, of. Bari güzel bir karakteri var. Oy, Edgar. Edgar güzel. Kar. Başka mega kutu var mı? İnşallah vardır. Bu arada sezon bitene kadar yine bir yirmi beş gün var. İnşallah sezon bitene kadar daha fazla kasarım kutu. Çok hızlı oldu lan böyle. Ah, karakter çıktı. Otis çıktı. Oha. Otis çıktı arkadaşlar. Muhteşem Otis'imiz oldu. Devam edelim. Büyük kutudan Otis çıkardık. Ekran büyüdü. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Lan hiçbir şey karakter çıkacak mı? Ay, çıkmadı. beş yazmış. Kaç kutu kaldı? üç kutu. Of ya. Bir karakter daha. Şunu da Otis'e vereyim hemen.
Otis. Hemen al şunu. Şimdi Otis çıktı ya, bundan da Otis'e çıkar herhalde diye düşünüyorum. Otis'e çıkmadı. Neyse arkadaşlar, bu kutu açalım. Belki şunları arasam bir tane daha gelir diyeceğim de yok, gelmez gelmez bir kutu daha. Bir kutu daha gelmez. Aynen. Şöyle Otis'imize bir bakalım. Otis'imiz orada be. İşte Otis. Hemen Otis'imiz orada. Bu video burada bitsin arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Arkadaşlar Omega kutuyu açacağız. Bismillah. Açalım Omega kutuyu. on yazdı. Omega kutu arkadaşlar. Acaba karakter çıkacak mı Omega'dan? Yazdı. Bismillah. Ay çıkmadı ya. Omega'dan da mı çıkmaz? Elmas çıktı. Teşekkürler. Muhteşem oldu arkadaşlar. Bu videoda burada bitsin. Sonraki videoda görüşmek üzere.